Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Samsung Galaxy S21 Fan Edition akıllı cep telefonu incelemesini gerçekleştireceğiz. Ama öncelikle kutu açılımını yapıp daha sonra detaylarını birlikte göz atalım. Şık tasarımıyla ve kamera yuvasıyla son derece uyumlu bir şekilde birleşiyor. Galaxy S21 Fan Edition 7.9 mm inceliğinde ve gövdesiyle kolayca cebe sığabilir. Farklı yaşam tarzlarından kullanıcılara hareket halindeyken dahi oldukça kullanım kolaylığı sağlayabilir. Telefonu önce genel olarak tanımak istiyorum. Çevresine baktığımda sağ kenarında
Ses ve güç butonları yer alırken
alt kısmında Type-C girişi, hoparlör, mikrofon,
sim kart girişi yer alıyor.
ayrıca çift sim kart desteği de mevcut. Bunu da belirtmek isterim. Telefonun ekranı oldukça büyük, üzerinde 6.4 inçlik bir ekran yer alıyor. Delik çentik tasarımı ile geniş bir ekran görünürlüğü sunuyor. 2400'e 1080 piksel ekran çözünürlüğü var. 401 ppi piksel yoğunluğu ve 120 Hz ekran yenileme hızı mevcut. Ayrıca telefondaki ekran gövde oranı %86.47 olurken bunun pratikteki anlamı keyifli izleme deneyimi sağlıyor. Kamera kadrosunda ise arka kamera 12 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.8 diyaframa sahip. İkinci kamera 12 megapiksel f2.2 diyafram 123 derecelik ekstra geniş açı sunarken üçüncü kamera 8 megapiksel f2.4 telefoto optik zoom çekimler yapmanıza olanak tanıyan kameralar yer alıyor. Ayrıca 2160 piksel Ultra HD 4K video kayıtları gerçekleştirebiliyorsunuz. Ön kameraya baktığımızda ise 32 megapiksel f2.2 diyaframlı kamera karşılıyor bizleri. Bu kamera 2160 piksel 60 FPS'e kadar video kayıtları gerçekleştirebiliyor ve portre modu özelliği ön kamerasında da mevcut. Bu sayede daha profesyonel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Samsung'un sezgisel One UI 4 kullanıcı arayüzü sayesinde kullanıcılar kendilerini tamamen güvende hissettikleri bir mobil deneyim yaşayacak. Daha detaylı kişiselleştirme seçenekleri ve daha güçlü gizlilik denetimlerine sahip bu arayüz sayesinde Ana ekran, ikonlar, bildirimler, duvar kağıtları ve daha çok fazlası kişiye özel değiştirilebiliyor. Galaxy S21 Fan Edition kullanıcılarının güvenlik kontrollerini kolayca erişilebilir bir yerde toplayan yeni kontrol paneline sahip. Cihazın One UI 4 arayüzü bu sayede hem güvenli hem de benzersiz bir kullanım deneyimi sunuyor. Donanım kısmında ise Galaxy S21 Fan Edition 8 çekirdekli yapıda tasarlanan Samsung Exynos 2100 işlemcisinden güç alıyor. Bu işlemcinin bir çekirdeği 2.84 GHz frekansında güç üretirken diğer 3 çekirdeğiyle de 2.42 GHz ve son 4 çekirdeğiyle de 1.80 GHz frekansında güç üretiyor. İşletim sistemi Android 12 ile gelen S21 Fan Edition'ın kullanıcı arayüzü ise Samsung One UI 4.
RAM ve depolama kısmında da 8 GB RAM ve 128 GB dahili depolaması mevcut.
Teknik kadroda en göze çarpan özellik ise pil ömrü. S21 Fan Edition'da tam tamına 4500 mAh'lik bir batarya yer alıyor. Bu batarya sayesinde telefon çok uzun soluklu bir kullanım deneyimi sağlayabiliyor. Öte yandan güç tasarruf modlarını kullanarak da sürenizi daha da uzatmak mümkün olabiliyor. Ayrıca 25 Watt hızlı şarj desteğine de sahip, bunu da belirtelim. Siz de bu özelliklerde cep telefonu arıyorsanız Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Daha hızlı bir alternatif isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.